Merhaba arkadaşlar. A yüz bir Market yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş Perşembe aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Nordmende marka altmış beş inç Android T V yirmi bir bin lira. Nordmende elli beş inç Android T V on beş bin lira. Bluetooth hoparlör dokuz yüz doksan dokuz, L E D ampul elli lira. Orbus silikon aydınlatma iki yüz kırk dokuz lira. Akım korumalı U S B'li uzatma kablosu üç yüz doksan dokuz lira. Diesel Prestige Pro Forklift üç ton dokuz yüz doksan dokuz bin lira. Elektrikli Titan Pro Forklift üç ton bir milyon yüz doksan dokuz bin lira. Revolt R beş X yedi yüz elli C C benzinli motosiklet doksan dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Revolt R S dört elli C C moped otuz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta V S M elektrikli motorlu bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta S E sıfır üç Max elektrikli moped otuz dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Sek marka on kilogram çamaşır makinesi on beş bin lira. Sek marka altı programlı bulaşık makinesi on üç bin lira. No Frost buzdolabı yirmi bin lira. Stand mikser üç bin beş yüz lira. Çay makinesi iki bin lira. Arzum seramik tabanlı ütü bin dört yüz lira. Kiwi su ısıtıcı sekiz yüz doksan dokuz lira. Kiwi mısır patlatma makinesi sekiz yüz doksan dokuz lira. Kiwi elektrikli ısıtıcı fan beş yüz yetmiş dokuz lira. Yün kazak temizleme cihazı yüz doksan dokuz lira. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi altı bin lira. Arzum dikey süpürge bin yedi yüz lira. Saç sakal kesme makinesi sekiz yüz doksan dokuz, dört başlıklı masaj aleti dokuz yüz doksan dokuz lira.
Petite kapaklı servis tabağı iki yüz doksan dokuz, Madlen ayaklı servis tabağı iki yüz doksan dokuz, bölmeli servis tabağı yüz on dokuz, baton kek kalıbı yüz kırk dokuz lira. Borcam çok amaçlı kase yüz lira. Generation pasta tabağı altılı set yüz doksan dokuz lira. Ella meşrubat bardağı üçlü yüz dokuz lira. Ella su bardağı üçlü doksan lira. Helen kupa kırk lira. Ölçü bardağı kırk beş lira. Plastik pastacılık ürünleri adet fiyatları kırk lira. Kütahya porselen servis tabağı, kase, yemek tabağı, pasta tabağı adet fiyatları yetmiş lira. Fondü seti yüz doksan dokuz, yılbaşı dekorlu metal kutu otuz, yılbaşı dekorlu kokulu mum seksen lira. Figürlü kaşık dörtlü set yüz altmış dokuz lira. Pipetli cam bardak yüz lira. Üzüm bardak üçlü set yüz kırk dokuz lira. Seramik yuvarlak kase elli, seramik kayık tabak elli lira. Seramik pasta tabağı altmış beş, seramik fincan seti ikili yüz elli beş lira. Beşi bir yerde termos mug üç yüz doksan dokuz, kulplu damacana matara yüz kırk dokuz lira. Hazneli rende altmış, lavabo süzgeci ikili on, süzgeç üçlü yüz yetmiş beş lira. Döküm tava üç yüz kırk dokuz, cam kavanoz yetmiş lira. Kaydırmaz oval tepsi yetmiş lira. Kase çeşitleri otuz elli beş lira. Uzun derin saklama kabı kırk beş lira. Oscar Bonel yaylı tek kişilik yatak iki bin beş yüz lira. Nes torba yaylı çift kişilik yatak altı bin lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık yüz seksen dokuz lira. Orta boy valiz yedi yüz elli beş, büyük boy valiz sekiz yüz yetmiş beş, kabin boy valiz altı yüz seksen beş, makyaj çantası iki yüz doksan dokuz lira. Canlı çiçek büyük boy sümbül yüz yirmi dokuz lira. Yapay çiçekler doksan lira.
Yaş kedi maması seksen yedi lira. Yetişkin kedi maması bir virgül iki kilogram yüz yirmi beş lira. Kapaklı kutu yüz on beş lira. Temizlenebilir cam menfezi elli lira. Katlanır raf üçlü üç yüz doksan dokuz lira. Plastik askı beşli yetmiş lira. Çok amaçlı askı kırk. Cam sıvı sabunluk doksan beş lira. Oyuncak çekçekli temizlik seti iki yüz seksen dokuz lira. Oyuncak Barbie moda bebekleri iki yüz yetmiş dokuz. Oyuncak bebek ve sevimli atı üç yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak süpürge yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak bebek temizlik seti, pet seti yüz on dokuz lira. Oyuncak fön makineli güzellik seti iki yüz on dokuz. Sesli ve ışıklı çıngırak yüz yetmiş dokuz. Oyuncak ikili söktak hayvanlar yüz doksan dokuz. Oyuncak çantalı tamir seti yüz kırk dokuz lira. Oyuncak kesilebilen meyve sebze üç yüz on dokuz. Oyuncak tepsili hamburger seti yüz yetmiş dokuz. Oyuncak büyük teker araba iki yüz on dokuz. Oyuncak sürtmeli itfaiye araçları yüz doksan dokuz lira. Oyuncak vagonlu araba üç yüz kırk dokuz lira. Oyuncak hayvanlı taşıyıcı araç yüz otuz dokuz lira. Oyuncak dinozor iş araçları yüz on dokuz. Ahşap bultak puzzle elli beş lira. Oyuncak eğlenceli ördekler üç yüz doksan dokuz. Kurmalı banyo oyuncağı doksan beş. Oyuncak Vosvos bultak yüz kırk dokuz lira. Lisanslı boyama kitabı otuz üç lira. Çam ağacı, kurabiye adam, peluş yastık, adet fiyatları iki yüz doksan dokuz lira. Kadın ekose pijama takımı üç yüz doksan dokuz, erkek ekose pijama takımı üç yüz doksan dokuz lira. Kadın kadife alt iki yüz doksan dokuz, kadın peluş mont altı yüz doksan dokuz lira. Kadın scuba sweatshirt dört yüz yirmi dokuz lira. Kadın termal tayt iki yüz on dokuz lira. Kadın dantelli boxer altmış beş, kadın şönil soket çorap kırk beş lira. Erkek scuba sweatshirt dört yüz yirmi dokuz, erkek ekose gömlek dört yüz doksan dokuz lira.
Kadın yılbaşı terliği yüz kırk dokuz, erkek kalın taban ev terliği yüz otuz dokuz, kadın desenli ev botu yüz seksen dokuz lira. Toka kutu seti seksen lira.